Matrag T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben matematik hocanız Ragıp Hoca. Bu videomuzda ondalık gösterimlerin çözümlemesi ile alakalı dört tane sorudan oluşan, yeni nesil sorudan oluşan testin çözümlerini yapacağız. Kısa bir video olacak. O yüzden bugün iki video yayınlayacağım. Bir sonraki videomuzda çok büyük, çok küçük sayılarla ilgili olacak. Hazırsanız birinci soruyla başlayalım. Buna göre hangi ayda köpeğinin kütlesi sıfır virgül dört kilogramdan fazla olsaydı dört ay boyunca köpeğin kütlesi sürekli artmış olacaktı diye soruluyor. Bakalım ilk aydan itibaren yapalım. on üzeri sıfır ile başlamış, on üzeri eksi bir ile bitmiş, iki virgül beş kilogram. on üzeri sıfırın katsayısı iki, on üzeri birin eksi birin katsayısı sekiz, on üzeri eksi ikinin katsayısı beş. Mart ayına geldik. on üzeri sıfırın katsayısı üç, on üzeri eksi birin katsayısı yedi. Nisan ayına geldik. on üzeri sıfırın katsayısı üç, on üzeri eksi birin katsayısı dört, on üzeri eksi ikinin katsayısı beş. Şimdi burada sürekli artış var mı yok mu ona bakacağız. Virgülden sonraki basamak sayılarının aynı olması gerekiyor karşılaştırma için. Burada bir basamak, burada iki, burada bir, burada iki basamak var. Şuralara sıfır ekleyebiliriz. Dolayısıyla iki virgül elli, iki virgül seksen beş, üç virgül kırk ve üç virgül yetmiş ve üç virgül kırk beş olmuş. Şurada artış var. Burası artmış. Burada da artış var. Burada ise üç virgül yetmişten üç virgül kırk beşe azalmış. Yani Nisan ayında sıfır virgül dört kilogram daha fazla olsaydı üç virgül kırk beş yerine sıfır virgül dört ekleyelim. üç virgül seksen beş olurdu ve üç virgül yetmişten üç virgül seksen beşe artmış olurdu. Dolayısıyla cevabımız Nisan ayı olacak. Buna göre Hakan dördüncü ürün olarak aşağıdaki ürünlerden hangisinden bir paket satın alırsa kampanyadan faydalanarak alışveriş için ödeyeceği ücret tut, toplam tutar elli T L olur. Kampanya neymiş? Cep telefonu uygulaması üzerinden satış yapan bir sanal marketin hafta sonu kampanyasında yetmiş beş T L tutarında alışveriş yapan müşteriler elli T L ücret ödeyecektir diyor. Yani bu üç taneyi aldıktan sonra elli T L olması için önce yetmiş beş T L'ye ulaşması gerekiyor. Bunları bir toplayalım. on üzeri bir, on üzeri sıfır, bakın büyük kuvvetten küçük kuvvete doğru yazıyorum. on üzeri eksi bir ve on üzeri eksi iki. yirmi beş virgül yetmiş beş oldu. on üzeri bir, on üzeri sıfır, on üzeri eksi bir. Burası da yirmi üç virgül beş oldu. on üzeri bir. Burada gizli bir var. Yazılmamış. on üzeri sıfır yok. on üzeri eksi bir dokuz. on üzeri eksi iki beş. Bunları toplayacağız. yetmiş beş T L'den çıkaracağız. beş beş daha on, elde var bir. dokuza bir ekledik on. on beş yirmi iki. Elde var iki. beş üç daha sekiz, iki de elde on. Elde var bir. iki iki daha dört, bir daha beş, bir de elde altı. altmış virgül yirmi olarak bulduk. yetmiş beş T L olması gerekiyor. O zaman yetmiş beş virgül sıfır sıfırdan altmış virgül yirmiyi çıkaralım. altmış virgül yirmiyi çıkaralım. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Buradan bir onluk aldık dört. Burası on oldu. ondan iki çıktı sekiz. dörtten sıfır çıktı dört. yediden altı çıktı bir. on dört virgül seksen olması gerekiyor. Bunun da ondalık gösterim çözümlemesi virgülün sol tarafı sıfırıncı kuvvet, birinci kuvvet, sağ tarafı eksi birinci kuvvet. Buna gerek yok zaten sıfır o. bir çarpı on üzeri bir ile başlayacağız. bir çarpı on üzeri bir ile başlayacağız. Artı dört çarpı on üzeri sıfır ile devam edeceğiz. Artı sekiz çarpı on üzeri eksi bir ile de tamamlamış olacağız. bir çarpı on üzeri bir, bunların hepsi aynı. dört çarpı on üzeri sıfır, dört çarpı on üzeri sıfır, burası gitti. Burası da gitti. Bu tamam. sekiz çarpı on üzeri eksi bir, burası tamam. Bu gitti. Cevabımız A şıkkı. Buna göre son okumada sayacın üzerinde yazan sayının çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Aşağıda ilk okuması gerçekleşen su sayacının üzerinde sıfır sıfır elli dört virgül on beş metreküp yazmaktadır. Girginer ailesi su sayacının ilk okuma tarihinin son okuma tarihine kadar dört yüz otuz litre su tüketmiştir deniyor. Burası metreküp, burası litre. Metreküpü litreye çevirmek için bin ile çarpıyoruz. O zaman litreyi metreküpe çevirmek için ise bine bölmemiz lazım. dört yüz otuz bölü bin olacak. Birer sıfır silersek şöyle kırk üç bölü yüz oldu. Bu da sıfır tam yüzde kırk üç demektir. sıfır virgül kırk üç demektir. Sayaçta şu anda elli dört virgül on beş yazıyor. elli dört virgül on beş ilk okuma. Son okumaya kadar sıfır virgül kırk üç ilave edilecek. Topluyoruz. beş üç daha sekiz, bir dört daha beş, dört sıfır daha dört ve beş. Bunun çözümlenmiş hali isteniyor. Virgülün sol tarafı sıfırıncı ve birinci kuvvet, sağ tarafı eksi bir ve eksi ikinci kuvvet olacak. Dolayısıyla beş çarpı on üzeri bir ile başlıyoruz. beş çarpı on üzeri bir artı A şıkkında beş çarpı on üzeri eksi, e, on üzeri iki diyor. D şıkkı da beş çarpı on üzeri iki diyor. Bunlar elendi. dört çarpı on üzeri sıfır, beş çarpı on üzeri eksi bir ve sekiz çarpı on üzeri eksi iki. B ve C şıkkına bakıyoruz. beş çarpı on üzeri birler tamamdı. Sonra dört çarpı on üzeri sıfır, burası dört çarpı on üzeri sıfır, burası sekiz çarpı on üzeri sıfır. B'yi de eledik. Cevabımız C şıkkı oldu. Geldik son sorumuza. Kilogram on beş T L'den satılan muzdan bir miktar alındığında aşağıdaki terazide kütlesi gösterilmiştir. Buna göre Alper'in aldığı muz için ödeyeceği ücretin çözümlenmiş hali nedir? Önce dört virgül yetmiş beş ile kilogram fiyatı on beş T L olduğu için on beşi çarpmamız lazım. dört virgül yetmiş beş çarpı on beş. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere yedi otuz beş, iki de elde otuz yedi. beş kere dört yirmi, üç de elde yirmi üç. bir kere beş beş, bir kere yedi yedi, bir kere dört dört. Topluyoruz. beş aşağıya indi. yedi beş daha on iki, elde var bir. üç yedi daha on, bir de elde on bir. iki dört daha altı, bir de elde yedi. Virgülden sonra iki basamak olduğu için virgülden sonra iki basamak olacak. yetmiş bir virgül yüzde yirmi beş. Virgülün sol tarafı sıfır ve birinci kuvvet, sağ tarafı eksi bir ve eksi ikinci kuvvet. Dolayısıyla yedi çarpı on üzeri bir artı bir çarpı on üzeri sıfır artı iki çarpı on üzeri eksi bir, iki çarpı on üzeri eksi bir artı beş çarpı on üzeri eksi iki şeklinde tamamlamış olacağız. yedi çarpı on üzeri bir ile başlamalı. yedi çarpı on üzeri sıfır var. yedi çarpı on üzeri sıfır bunlar gitti. bir çarpı on üzeri sıfır ile devam etmeli. Burası tamam, burası tamam. yedi çarpı on üzeri bir, bir çarpı on üzeri sıfır olmalı. Burada iki çarpı on üzeri sıfır var. Bu da gitti. iki çarpı on üzeri eksi bir ve beş çarpı on üzeri eksi iki cevabımız A şıkkı oldu. Bu soruyla bu videoyu tamamlıyoruz. Videoya beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.